Merhaba, bugün sizlere en yeni model kompakt binicili yıkama makinamızı tanıtacağız. Kompakt tasarımı sayesinde daha ufak alanlarda da, daha ufak asansör boyutu olan alanlarda da çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Ürünün gövde malzemesi diğer modellerde olduğu gibi rotasyon plastik malzemedir. Arka sıyırıcı aparatta kullandığımız çelik malzememiz de yine paslanmaz 304 kalite çeliktir. Üründe bir diğer kolaylık arka lastik aparat sıyırıcısının pedallı olması. Fırçasının içi ise yine herhangi bir motora veya enerjiye ihtiyaç duymadan tamamen pedallı basit bir şekilde bu şekilde indirilebiliyor olması. Konsol bölümüne geldiğimizde kontak anahtarı, şarj göstergesi, ileri ve geri yön joystick, vakum motorunu çalıştırmak için olan tuş ve yine aynı şekilde suyu ve fırçayı aynı anda verdiren buradaki fırçanın çalışma düğmesi. Kapalı alanlarda kullanmaya daha uygundur. Örneğin AVM içleri, hastane içleri veya daha ufak yük asansörüne sahip olan bölgeler veya depo ve fabrikalar içinde yine tabii aynı şeyi söyleyebiliriz. Bu üründe 550 watt fırça motoruyla beraber 50 çapında bir fırça var. Bunun dışında 400 wattlık bir vakum motoru ve 300 wattlık bir yürüyüş motoruna sahiptir. Eğimli alanlarda da çok rahat bir şekilde tırmanabilir. Ve 12 volt 150 amper 2 adet akü bulunmaktadır. Şu bölgede gösterdiğimiz 70 litrelik bir temiz su tankı var. Bu bölgede bulunan 80 litrelik de bir kirli su tankı kapasitesi var. Bazen yanlışlıkla da olsa çekilebilen katı maddeleri de kolayca atabilmesi için boşaltım hortumu 50 çapında tutulmuştur. Yeni kompakt modelimizi sizlere tanıtmış olduk. Bu ve daha fazla ürün içeriğimiz için bizleri web sitemiz ve sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın.